Karadeniz doğalgazı devreye alındı. Bunu müjde vererek ikinci bayram olarak nitelendirdiniz. Karadeniz doğalgazının halkla buluşmasına dair işlerinizi öğrenelim.
Arkadaşlar dün akşam söylenmesi gereken ne varsa Karadeniz doğalgazı ile ilgili bunları söyledik. Öncelikle bir ay, ardından da bir yıl olmak üzere inşallah ücretsiz şekilde Karadeniz doğalgazını milletimizle buluşturacağız. Rabbim inşallah tüm rezervimizi bereketli kılsın. Ve bu süreç içerisinde de ülke genelinde Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız artık doğal gazımızın girmediği il, ilçe inşallah bırakmayacak. Bu yoğunlukla yüklenecek ve şu an itibariyle de bir taraftan sismik araştırmalar, bir taraftan sondaj çalışmaları devam ediyor ki bu rezervi artırmak, üretimi artırma noktasında.
Efendim hayırlı bayramlar, T R T Haber Rasim Turanoğlu. Efendim on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihi adım adım yaklaşıyor. Tarihi seçime yirmi iki gün kaldı. Ramazan ayı boyunca Türkiye'nin dört bir yanında İstanbul, Ankara, deprem bölgesi ve diğer şehirler adeta mekik dokudunuz. Ramazan bayramı sonrasında seçime yaklaşık üç hafta kadar daha yoğun bir programınız var. Sizi nasıl bir tempo bekliyor?
Sen zaten benim programı açıkladın. Yani inşallah yarın Nurdağı'ndayım. Oradan Gaziantep'e geçeceğim. Eğer yetiştirebilirsem belki Hatay'a da geçme durumu olacak. Bölgedeki şeyleri, turları inşallah devam ettireceğiz. Daha sonra da tabii açılışlardan çok mitinglere ağırlık vereceğim. Yani bu konuda İstanbul ilçeleriyle, Ankara ilçeleriyle çalışmaları devam ettirirken şehir mitinglerimizi de Artvin Rize'den başlamak üzere Trabzon, aynı şekilde Giresun, Ordu, Samsun bu şekilde devam ettireceğiz. Ve planlamaları Seçim Koordinasyon Merkezimiz yapıyor. Bu istikamette çalışmalarıma devam edeceğim. Yani gidilmemiş il bırakmak istemiyoruz. Tabii ben şahsen yalnız çalışmıyorum. Aynı zamanda tüm kabine üyesi arkadaşlarımız zaten yoğun bir şekilde onlar da çalışıyor. Adaylarımızın yoğun çalışmaları var. Bu şekilde inşallah bu kalan süreyi dolduracağız. Tabii bütün hedefimiz on dört Mayıs'ı başarılı bir şekilde tamamlamak.
Efendim, Türkiye akıllı cihazı TOGG malum artık yollarda ki bakanlar da seçim bölgelerinde kullanıyor, vatandaş da yoğun ilgi gösteriyor. Tırların yüklü olduğunu görüyoruz. Deneyim merkezlerinde de bize yoğunluk var. E, bunun için neler söylemek istersiniz? Artı e, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'e de bir araç gönderildi. E, onunla da telefonda görüştünüz mü? Sürüş deneyimi için neler söylemek istersiniz?
Şimdi arkadaşlar teslimat tırlarımız zaten yollarda şu anda. Bunun dışında değerli kardeşim İlham Aliyev'e aynı şekilde gönderdik. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev'e aynı şekilde gönderdik. Ve bunu diğer liderlerle de bu şekilde inşallah paylaşacağız. Ve TOGG'un yani sadece bir ulusal değil, uluslararası marka olduğunu da inşallah dünya görecek. Ve şu an itibariyle bu lider dostlar, kardeşler çok çok memnunlar, mutlular. İnanıyorum ki ülkemde de TOGG'u tercih edenler memnun kalacaklar.
Bakanlar özellikle araçlarını vatandaşları davet ediyor. Herkes çok memnun.
Evet. Siz de ihmal etmeyin. Başka var mı?
C N N Merve Tokat, AK Parti Çukurova ilçe binasına bir saldırı gerçekleşti.
Maalesef evet.
Ee, geçmiş olsun. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şu anda ben tabii bazı parti başkanlarının yaptığı şekilde bir değerlendirmenin içerisine girecek değilim. Ondan bir rant beklentisi içerisinde de değilim. Yani terörist teröristliğini, eşkıya eşkıyalığını her yerde her zaman yapacaktır. Kaldı ki Çukurova bizim ilk değildir. Yani biz terör bölgelerinde bunları zaten AK Parti olarak çok yaşadık. Ve biz bu konuda çok şehitler de verdik. Ama bunlardan bir haber olan bazı parti başkanları böyle bir kendilerine İstanbul'da bir saldırı olunca bunu ranta dönüştürmenin gayreti içerisine girdiler. Ardından da bu olay gerçekleşti. Biz bütün tedbirlerimizle siyasette bu işlere yabancı değiliz. İlk defa olan şeyler de değil. Dolayısıyla da zaten İçişleri Bakanlığımız, Emniyet Teşkilatımız bu eşkıyayı anında yakaladılar. Gereken şeyler de şu an itibariyle yargıda yapılıyor.
Efendim, geleneksel bayram hatırası fotoğrafımızı çektirebilir miyiz?
Onu çektiririz de bizim ikramlarımız nerede arkadaşlar? Bayram ikramları nerede? Evet. Yes. Gel gel. Bunu her yerde bulamazsın.
Bence de ama ben şundan alırım.
Al sütüden al, bitter.
Hayırlı bayramlar.
Bayram mübarek olsun. Sağlık afiyet nice bayramlar geçirsin.
Bu biter.
Sizin paranız hangisi?
Peki.
Sen
Bu biter.
Ben de alabilir miyim?
Al.
Cumhurbaşkanımız.
Bu biter. Ama geç kalıyorsun. Hadi kızım gel.
Ben, ben aldım.
Bu biter.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Bu biter. Bir dakika önce şu iş yapalım. Evet hemen.
Hani şuradan.
Kameralarını
Sağ olun, bayramınız mübarek olsun. Almayan? Evet, kameramanları da alalım.
Muratcan.
Bunlar çekim
Veyahut da
Çeker efendim.
Şimdi
buradan arkadaşlar böyle
Muratcan arkadaşlar ikram eder misin?
Tabii. Arkadaşlara bir ikram edin. Bir de şimdi bizim bürek var.
Buraya.
Bürek, bürek.
He.
Getirin bakalım.
Arkadaşlar kamera önünden açın.
Elimizde alırız efendim. Geleneksel.
Sanki bir tane
Vallahi bıraksanız yerim efendim. Şöyle arkadaşlar biraz daha.
Geçelim. Sen hemen sen de sen. Hüseyin, Hüseyin. Garson arkadaşlar da arkadaşlar.
Siz sever misiniz efendim böyle?
Ha?
Ben Erzurumluyum. Beni çok iyi.
Hemen
Siz aldınız mı efendim? Siz aldınız mı?
Mikrofon olur.
Rahatsız olun.
Arkadaşlar mikrofonların hepsini alabilir misiniz? Alsınlar. Verin şöyle, şöyle, şöyle. Gelin arkadaşlar.